Şimdi içeriye biraz bakalım, siyasete bakacağız. Zafer Partisi eski baş danışmandan gelen ciddi suçlamalarla sarsıldı. Parti içinde makamların parayla satıldığı iddiası yargıya taşınırken taraflar karşılıklı suç duyurusunda bulundu. Gelin ayrıntılara bakalım.
Zafer Partisi eski başdanışmanından gelen ağır iddialarla sarsıldı. Genel Başkan Ümit Özdağ'ın eski başdanışmanı Hasan Öztürk, parti içinde makamların parayla satıldığını öne sürdü. İddialarını bir video ile kamuoyuna açıklayan Öztürk, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen kayıt dışı para trafiği soruşturması kapsamında ifade verdi.
Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyorum. Parti mali kayıtları, bağışlar ve para trafiği acilen denetlenmelidir.
Öztürk, parti içinde görev ve unvanlara göre para talep edildiğini, bu paraların elden ve kayıtsız şekilde alındığını söyledi. Kendi anlatımına göre Hatay İl Başkanlığı'nın ardından başdanışmanlık görevine gelebilmek için iki milyon lira ödedi. Bu parayı iki bin yirmi beş yılının Ağustos-Eylül aylarında Özdağ'ın özel kalem müdürü aracılığıyla elden verdiğini belirten Öztürk, paranın doğrudan genel başkana ulaştırıldığını iddia etti.
Sayın Ümit Özdağ, ilçe başkanlıkları parasızlıktan kırılırken, il başkanlıkları kira, elektrik, saha masrafını ödeyemezken, teşkilatlar cebinden harcarken, siz neden para trafiğini gerek duyarsam ismini vereceğim birkaç kişi aracılığıyla elden yürütüyorsunuz?
Öztürk, bazı genel başkan yardımcılarının ise bu görevler için dört ila beş milyon lira ödediğini ileri sürdü. Yasal bağış sınırı olan beş yüz bin liralık kısmın banka yoluyla kalan tutarınsa elden teslim edildiğini savundu. İddialar bununla da sınırlı değil. Öztürk, parti içinde bazı kişilere ait araçların partiye kiralanmış gibi gösterildiğini, gerçekte kiralama yapılmadan partiden para çıkışı sağlandığını ve bu paranın yine genel başkana aktarıldığını öne sürdü.
Paraların yasal bağış limitleri bankadan, limit üzerleri neden parti banka hesabına girmiyor da çantayla poşet ile geliyor? Neden resmi kayıt yok?
Öztürk açıklamalarının ardından tehdit mesajları aldığını, başına bir şey gelmesi halinde sorumlunun Ümit Özdağ olduğunu söyledi. Zafer Partisi cephesinden iddialara yalanlama geldi. Parti yönetimi iddiaların hakaret ve iftira içerdiğini savunarak Hasan Öztürk hakkında suç duyurusunda bulundu. Soruşturma sürerken kamuoyunun gözü şimdi hem yargı sürecinde hem de Zafer Partisi'nden gelecek yeni açıklamalarda.